Dur! İyilik yaptık sana. Böyle mi veriyorsun karşılığını?
Ya,
Ha? Ver bakayım şu çantayı sen. Ben seni liman polisine vereyim de gör.
ya lütfen ya, özür dilerim. Çalmak zorunda kaldım.
Çalmanın özürü mü olur lan? Kızım iyilik yaptım sana, iyilik.
Ya, ya ben ne yapacağımı, nereye gideceğimi bilmiyordum ki. Ee, sen bana ineceksin deyince cebimde beş kuruş para da yoktu. Ya ne olur anla beni. Ya bak sen tabii ne yaşadığımı bilmiyorsun benim. Ya babam beni zorla evlendirecekti. Kaçmak zorunda kaldım. Ya bu sefer kaçınca da canımın peşine düştüler. Ya canımı zor kurtardım. Sonra bir bakmışım Yunanistan'da buldum kendimi. Ya ne yapsaydım?
Ağlama kızım. Ağlama.
Ya lütfen vermeyeceksin beni değil mi? Ne olur. Ya bari beni İstanbul'a geri götür. Ben burada ne yapacağım yapayalnız kimsem yok. Sen bana ineceksin dedin diye inmek zorunda kaldım ben.
Ne yapacağım acaba ben bu vicdanımla ya?
Dönüyoruz değil mi?
Yürü. Hadi yürü, hadi yürü.